Dilara Aksüyek, yeni aşkıyla ilk kez görüntülendi. Haberimizin detaylarına geçmeden önce, bir saniyenizi ayırıp, videoyu beğenip kanala abone olursanız, bizlere destek vermiş olursunuz. Onur Bay ile olan ilişkisini bitirdikten sonra, aşka kapılarını kapatan Dilara Aksüyek, Cihangir'de bir mekanın sahibi olan Erkan Şen ile, yeni bir aşka yelken açtı. Aksüyek, gazetecilerin görüntü aldığını fark edince, neden, benimle konuşmadan görüntü alıyorsunuz? Diyerek sitem etti. Ünlü oyuncu Dilara Aksüyek, Arka Sokaklar dizisinin Tekin'i, Onur Bay'a gönlünü kaptırmıştı. Aralarındaki yaş farkıyla çok konuşulan, Dilara Aksüyek ile Onur Bay'ın, bir dargın bir barışık ilişkisi bitti. Aksüyek, işletmeci Erkan Şen ile, yeni bir aşka yelken açtı. Geçtiğimiz gün, Cihangir'de görüntülenen ikiliden Aksüyek, gazetecilerin görüntü aldığını fark edince panik oldu. Dilara Aksüyek, neden, benimle konuşmadan görüntü alıyorsunuz, diyerek, gazetecilere sitem etti. İkili, röportaj sonrası birlikte mekana girdiler. Dilara Aksüyek, önceki akşam Cihangir'de, köpeğiyle birlikte objektiflere takıldı. Onur Bay ile aralarındaki, dokuz yaş farka aldırış etmeyen ikili hakkındaki son noktayı, Aksüyek koydu. Aksüyek, ben, o sayfayı çoktan kapattım, siz hala orada mısınız? İfadesini kullandı. Keyfi gayet yerinde olan Aksüyek, yeni başlamış olduğu, Baş Belası adlı dizide, Nazlı karakteri ile rol alarak, iyi bir projeye imza attığını söyledi. Dilara Aksüyek'in, kendinden dokuz yaş küçük yirmi beş yaşındaki Onur Bay ile ilişkisi, gündemden düşmemişti. Çift, her ne kadar gelen eleştirilere kulak asmasa da, aşkları, sadece dört ay sürdü. dört ayın sonunda çift, birbirlerinden ayrıldı. Ayrılık sonucunda, her ikisi de sosyal medya hesaplarından, birbirlerini takip etmeyi bıraktı.